Burada olmamış daha.
Yukarı doğru gidelim bakalım. Evet. <coughs> Ya şimdi burası çok yüksek aşağıya doğru. Aşağıya doğru yüksek. Evet.
Biz böyle çıkıyoruz. Böyle giderken inecek yer yok. Ha şurada var mı?
Vardır ya. Olmaz olur mu? Vardır da orası da daha derin. Sanki şu ilerlerden var gibi. Buradan inebilir miyiz ki?
Şuradan bakayım mı aşağı?
Oradan bir bak bakalım. Ben de şuradan bakayım. Sen oradan bakarken.
Ben buradan komple aşağı inersem
Yok. Dikkatli ol ya. Var mı orada iniş?
direkt iniş var.
<laughs>
Tamam.
Gel. Gel o zaman gel. Sana dolaylı yoldan iniş göstereyim. Evet. Evet, evet, evet sevgili izleyenler. Buradan iniyoruz artık. Biraz kızak kayacağız ama olsun. Ay. Şapka gitti. Fes gitti. Ha bak burada toplamışlar.
<laughs>
Hı. Evet, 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 evet.
Dallar çıkıyor, dallar geliyor.
Evet. Ay. Ya Rabbi şükür. Gördüğünüz gibi. Ha, iyi belgesel olacak ha.
Her yerim bak.
Evet. Şimdi hop gelme lan. Ne geliyor lan? Evet. Eskiden bu Fındıklı Deresi'nden buradan traktör yürütüyorduk biz ama ha, traktör gidiyordu ama demek ki su burayı iyice bu şekilde çevirdi.
Traktörle mi?
Hay Allah. Şapkamız da ikide bir gidiyor baksana.
Şapka kanundan sonra herhalde artık sen şapka takılmayacak.
Ha. Ya böyle yerlerde çekim yapmak da zor la. <clears throat>
Bir cep doldu, ikinci cebe başladım. İkinci cepte hemen
Hadi ya, öyle mi?
Ama olmamışlar ki daha.
Canım bunlar beyaz olur zaten. Siyah olmaz. Ha orada bir daha var.
Ama hiç
Yani şey İbrahim.
olmamış mı?
İbrahim.
Ha olmuş mu? Benim yukarıdan koparıp da
İbrahim. Beyaz olur bak. Hemen orada bir tane daha var. Bak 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 bak. Demin kopardığı yerden. Elin hizasında bak yukarı. Ha orada.
Evet arkadaşlar, neredesin?
Aha gördüm bir tane.
Ha, yere yakın olan yerlerde mi var? Yukarılarda da var da.
Biz diplerinden topladık. Dökülmüş çoğu zaten.
Yunus bir tane şey yaptı, kırdı bana verdi. Sonra kendisininkisi de çürük çıktı mı?
Beyazları toplayacak beyazları.
Evet.
Bak Yunus abi orada var bak. Yerde bak.
Heh.
Nerede?
Üçlü. Görüyor musun? Bak bak Berat abi yukarı elini yukarı doğru.
Göster bakayım.
Ha orada.
Aha ben gördüm.
Evet.
Hayır. Öyle yukarı doğru çıkar bakalım.
Yukarıda mı içeri doğru mu?
biz yukarıda koparıp da onları.
Yukarı
Biz yukarı doğru çıktık zaten de.
Bak orada da var Yunus hemen. Bak bak bak, bak orada.
Şurada bir mağara var. Oh. Şurada bir mağara var.
Çekiyor mu? Bir şey mi çekiyor?
He, çekiyorum tabii.
Fotoğraf çeksen ya böyle.
<laughs>